Ben, Ali Canip, Üsküdar'da, İstanbul'un sakin bir köşesinde doğdum. İlk eğitimime Gülfem Hatun Mektebi'nde başladım. Ardından Toptaşı Askeri Rüştiyesi'ne geçtim. Bir süre Fransız Mektebi'nde okudum. Ancak babamın sürgünü nedeniyle Selanik'teki Mülkiye İdadisi'nde eğitimime devam etmek zorunda kaldım. İstanbul ve Selanik'te Mektebi Hukuk'a gittim. Bu dönemde Selanik İttihat ve Terakki Mektebi'nde ve Ziraat Mektebi Âliyesi'nde dersler verdim. 1909 yılında Fecr-i Ati topluluğuna katıldım. Ancak Balkan Harbi patlak verince İstanbul'a döndüm ve 1912'de Çanakkale Sultanisi'nde edebiyat ve felsefe öğretmenliğine başladım. İstanbul'daki Gelenbevi Sultanisi'nde ve Darülmuallimin-i Aliye'de de ders verdim. Lise kitaplarının hazırlanması için kurulan komisyonda yer aldım ve Darülfünun Edebiyat Fakültesi'nde Türk Edebiyatı dersleri verdim. 1920'de Trabzon Sultanisi Müdürlüğü'ne, ardından Giresun Maarif Müdürlüğü'ne ve Maarif Vekaleti Müfettişliğine tayin edildim. 1923'ten sonra edebiyat öğretmenliğine döndüm. Kabataş Lisesi ile İstanbul Erkek Öğretmen Okulu'nda dersler verdim. Kütüphanelerin düzenlenmesi için kurulan komisyonun başkanlığını yaptım. 1934'te Ordu'dan milletvekili seçildim. Türk Dili Tetkik Cemiyeti'nin merkez üyesi ve Türk Tarih Kurumu'nun bir üyesi oldum. 1943'te İstanbul Edebiyat Fakültesi Türk Edebiyatı bölümünde öğretim görevlisi olarak göreve başladım ve 1950 seçimlerinde Demokrat Parti'den Bursa Milletvekili seçildim. Uzun ömrümün sonuna geldiğimde 26 Ekim 1967'de İstanbul'da vefat ettim. Edebiyata olan ilgim 15-16 yaşlarımda başladı. Muallim Naci'nin tesirinde gazel tarzında şiirler yazdım. Sonra Edebiyat-ı Cedide tarzına yöneldim ve ilk şiirlerim Selanik'te çıkan Kadın ve Bahçe dergilerinde yayımlandı. 1908'den sonra Tevfik Fikret'in etkisini taşıyan manzumeler yazdım ve kendi üslubumu oluşturmaya başladım. Aruz vezniyle yazarken Türkçeyi bu vezne uydurmayı başardım. Fakat zamanla sade bir dille ve hece ölçüsüyle yazmaya yöneldim. Aşk ve doğa temalı şiirler kaleme aldım. Böylece Fecr-i Ati'den milli edebiyata, aruzdan heceye geçişi benimsedim. Genç Kalemler, Türk Yurdu ve Yeni Mecmua'da yayımladığım hece veznindeki şiirlerimle beş hececilere örnek oldum. Genç Kalemler dergisinde başyazarlık yaptım. Ziya Gökalp ve Ömer Seyfettin'i dergiye katılmaya ikna ettim. Böylece Yeni Lisan hareketini başlattık. Bu dergide milli edebiyat üzerine makaleler yazdım. Dil konusunda Mösyö Fuat Köprülü, Cenab Şahabettin ve Süleyman Nazif ile tartışmalara girdim.
Polemik yazılarımda Yekta Bahir, Gökalp ve Celal Sakıp takma adlarını kullandım. Milli edebiyatın önemini vurgulayan makalelerim ve sadeleşmiş dil ile yazdığım şiirlerimle Türk edebiyatının millileşmesi yolunda çaba gösterdim. Genç nesillere rehberlik ettim, estetik ve edebiyat anlayışı üzerine yazılar yazdım. Edebiyat tarihimiz üzerine yaptığım araştırmalarla da Türk edebiyatına kalıcı hizmetlerde bulundum.